İki kişiye hoverboard hediye edebilirim şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Chest Simulator oynayacağız. Biliyorsunuz ki ilk videomda arkadaşlar Game Pass'lerin yarısını neredeyse almıştım. Bu sefer hepsini almış olacağız. Bir sürü Robux yani token biriktirdim arkadaşlar. Bunların çoğu sizden hediye geldi zaten. Ve bir sürü huge petim oldu. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Benim zaten birazcık huge petim vardı. Yine sizlerden gelmişti o hediyelerde arkadaşlar. Birçoğunu da kendim biriktirmiştim. Hepsini sattım. Game Pass'lerin hepsini, neredeyse hepsini aldım arkadaşlar. Şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Bunların bazılarını videoda aldım, bazılarını video dışındayken aldım ama kayıt almadım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yani her şeyi satın aldık. Bir tane hariç. Şu hariç arkadaşlar bin üç yüz Robux. Bunu da bedava bir şekilde alacağız zaten. Hiç merak etmeyin, şu anda bu oyuna yatırdığım Robux sayısı sıfır arkadaşlar. Hiç Robux yatırmadım. Bütün Game Pass'leri bedava <laughs> aldım. Gerçekten on numara bir oyun bence. Ve şöyle yapacağım arkadaşlar. Mesela bu oyunda çok gelişip çok böyle token kasarsam eğer. Ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Diyelim ki yayınlarda rastgele random bir server'a girdim. Bir tane Türk arkadaşımızı gördüm. Shop'a geleceğim. Buradan gift'e basacağım arkadaşlar. Burada isim olacak. Şu an ben V I P'de olduğum için kimse yok. Basacağım, bir tane Game Pass hediye edeceğim. Adam ne olduğunu anlamayacak. Oha, Game Pass'im oldu diyecek böyle. Bedava Game Pass hediye edebilirim bu e, oyundan arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi şöyle ilk olarak envanterimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim hiç huge'um kalmamıştı arkadaşlar. Hepsini satmıştım o Game Pass'leri alayım diye. Ve bir tanesine de yetişememiştik. Shiny Game Pass'ine yetişememiştim arkadaşlar. Ama dün akşam canlı yayında bir sürü arkadaşımız bir sürü hediye gönderdi bana. Görmüş olduğunuz gibi Legendary Pet'ler, Huge Pet'ler, Exclusive Pet'ler, hatta Robux yani token bile hediye ettiler. Şöyle token'umuza bakalım ne kadar token'umuz varmış abi. Gördüğünüz gibi bin dört yüz altmış dokuz mu? Ben bu kadar olduğunu <laughs> bilmiyordum. Videodan önce dokuz yüz falan vardır. Plazaya giderim, plazada da bu petleri satarım, alırım diyordum ama bin dört yüz altmış dokuz mu var? Yalnız bayağı iyi ya. Bedava. O zaman hiç beklemeden arkadaşlar şu son Game Pass'imizi de alıyoruz. Oyunda almadığım hiçbir Game Pass kalmamış oluyor. Bunu da bedava bir şekilde aldım. Bayağı bedava oyunu sömürdük şu an arkadaşlar ve bütün Game Pass'leri almış oldum. Yuh abi, gerçekten Game Pass kalmadı oyunda. Söyleyelim de şunlar biraz Game Pass getirsin. Şimdi token ne kadar kaldı? yüz yetmiş token'umuz kaldı. İyi yani, bence güzel. Güzel. Şöyle oyuna gelen yeni bir quest, yeni bir güncelleme var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu huge pet'i Techno Dragon'muş kendisi. Bu huge pet'i iki saat oyunda bekliyorsunuz. beş yüz tane egg çatlatıyorsunuz. beş yüz tane kasa kırıyorsunuz. Alıyorsunuz arkadaşlar. Şunlar sıfırlanmıyor. Oyuna şimdi girdim mesela arkadaşlar.
Şu yirmi dördü dün yapmıştık. Bunlar sıfırlanmıyor ama zaman sıfırlanıyor arkadaşlar. Şu saat var ya. Oyundan çıktığınız an sıfırlanıyor, dikkat edin. Ve oyuna yeni bir özellik olarak Master eklendi arkadaşlar. Bu Master'larda artık bilmiyorum yani bunları böyle doksan dokuz levele işte çıkarttıkça yeni yeni özellik kazanıyorsunuz. Ve hepsini galiba çıkarttıkça şurayı fulllediğiniz zaman şurada bir tane garip bir huge pet var. Bunu size veriyor anladığım kadarıyla. Sonra ne geldi arkadaşlar? Yeni bölgeler gelmiş galiba. Biz en son oyunu bitirmiştik biliyorsunuz ki. Buraya bir update gelmiş mi? Aynen, buraya bir upgrade geliyordu ama daha gelmemiş. Henüz gelmemiş. Tamam, olabilir. Ne gel? Ay, bir bölge gelmiş sadece ve ben şu an aa, sınırdaymışım arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Gene oyunu <laughs> bitirmiş oldum. Bu ne ya? Burada yeni ekler varmış. on milyona açılıyor tanesi. Güzel. Oo, bunları yapabiliriz. Bunları alabiliriz arkadaşlar. Bir öncekinde, bir öncekinde şöyle hemen gösterelim. Bir öncekinde arkadaşlar en iyi pet'i yaptım. Şu yüzde bir olan en iyi pet. Şunu çıkartamadım zaten ama şuradaki en iyi peti yaptım. Hemen gücünü göstermek istiyorum. Normal arkadaşlar çarpı yüz seksen. Bu arada okyanus yani Ocean, e, coin'i veriyor bu. Bilginiz olsun, diğerlerinden farklı yani. Ocean coin'i çarpı yüksek yüz seksen veriyor. Bayağı iyi. Ben ama bunun shiny'sini yaptım arkadaşlar. dört yüz on dokuz veriyor ve leveli dört olduğu için leveli şöyle ona falan çıkartırsam daha da yükseleceğini tahmin ediyorum. M F F arkadaşımız elli altı Robux ve yeni Legendary'den vermiş. C B Soybaş arkadaşımız otuz Robux vermiş. Kerim arkadaşımız iki üç artı otuz üç Robux vermiş. Mefam arkadaşımız da yine huge vermiş arkadaşlar. seksen Robux galiba bu. Mommy Hacker arkadaşımız yeni huge'den vermiş. Üstüne bir de seksen Robux vermiş. O arkasından üç tane daha huge artı otuz Robux daha eklemiş arkadaşlar. Vay be. Oyun safı arkadaşımız yine huge pet artı Legendary artı Exclusive vermiş. T R K arkadaşımız huge göndermiş. Arda arkadaşımız huge cat vermiş. Tunar yeni huge ve yeni Legendary'den vermiş. Bayağı iyi. Mercan arkadaşımız huge ve Legendary Pet vermiş. Teşekkür ederiz tekrardan. Egemen huge vermiş. Bu da seksen beş doksan Robux yapan huge'lerden abi. Efe'nin arkadaşımız altmış Robux artı iki tane huge hediye etmiş. Teşekkür ederiz. Eymen arkadaşımız bir tane huge pet hediye etmiş ama bu üç huge'ü ilk defa gördüm. Yani değişik bir huge arkadaşlar. King Lord arkadaşımız yüz altmış altı Robux üstüne de biraz exclusive pet vermiş. Son gelen ekten çok açamadım arkadaşlar. on milyon tanesi ve benim henüz, e, coin biriktirmediğim için biraz açtık ama şansımıza bir tane rainbow çatlattım. Şöyle şuradan da göstereyim. Eskisi arkadaşlar yüz seksen iken yenisi iki yüz on altı. İkisi de level birde gördüğünüz gibi. Rainbow'ları Shiny'ye çevirebiliyorsunuz. Shiny makinesi var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Nükleer diye bir bölge var Tekno'da arkadaşlar. Nükleere gidiyorsunuz. Şurada bakın Shiny makinesi var. Buraya gelip hemen buradan Pet'i Shiny yapabiliyorsun ama bir tane koyarsan aynı Pet Simulator'daki gibi arkadaşlar beş gün beklemek zorundasın. Benim bitenler varmış. Bu bitenleri toplayalım mesela. Bir tane öylesine attım arkadaşlar. Ne kadar bekleyeceğimizi görmek için. Gerçekten de dört gün bekliyorsunuz. Beklemek istemiyorsan yedi yüz doksan dokuz Robux'a alabiliyormuşsun. Yuh, biraz pahalıymış. Şimdi plazaya gideceğim. Biraz huge pet satıp token biriktireceğim arkadaşlar. Alacak bir Game Pass yok ama dursun, belki lazım olur. Belki sizlere hediye atarız. O yüzden biraz e, pet satalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir pet sattım. Önce legendary petleri sattım. Sonra huge'leri satarım dedim. Şimdi yeni huge'lere geçtim. Ama çok fazla beklemeyeceğim. Oyun biraz yavaş akıyor arkadaşlar. A F K bırakmam lazım satılmaları için. Şu anda üç yüz otuz dokuz Robux'a gelmişiz. Mesela iki kişiye hoverboard hediye edebilirim şu anda. Veya üç dört kişiye speed boost veya yine üç dört kişiye orb range hediye edebilirim. Bunların fiyatlarını bilmiyorum, unuttum. <laughs> Neyse, yani böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.